Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Güney Kore ve Japonya Türkiye'nin kapısını çalacak. Abdullah Çiftçi katılmak istiyorlar diyerek duyurdu. Değerli izleyenler, Japon basını çıkarlarının devamı gelecek. Türkiye'yi övmeyi sürdürecekler. Önümüzdeki süreçte Maliye Bakanımız Japonya'ya gidecek. Kritik işbirliklerine imza atacaklar. Çin hemen yeni başlarında A B D ile bir sıkıntı yaşanır mı diye çekiniyorlar. Güney Kore ile Japonya'nın Türkiye ile ilişkileri iyi olacak diye düşünüyorum. Şu an A B D ile beraber hareket etseler de onlara güvenmiyorlar. Polonya, İsveç, Romanya mecburen A B D'nin her dediğini yapıyor. A B D ve Hollanda ekonomisi büyük sorun yaşıyor. Güney Koreliler Türk Devletleri Teşkilatı'na katılmak istiyor. Japonya'da protokolün dışında devletlerin protokolü var. Bunlar da Türkiye ile ilişkileri genişletmek istiyor. Bu iki ülkenin Çin'e karşı en önemli güvencesi Türk Devletleri Teşkilatı'dır. Bunu düşünüyorlar. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.